Geliyor. Yasin abi. Yasin abi. Abi çok seviyoruz be. Yasin abi. Yasin abi. Yasin abi. Abi. Dönüşte, dönüşte arkadaşlar. Yasin abi.
Baba oğul bıçakçılar, eski ve yeni. Futbol deyince akla gelen iki ünlü isim. Evet geldiler, geldiler çek.
Yasin Bey, Yasin Bey sizi beraber bir kare alsak.
Arkadaşlar sonra, sonra, sonra. Basın toplantısından sonra.
Yasin Bey, Yasin Bey, çok kısa soru var Yasin Bey.
Acelemiz var. Hadi
Röportaj Yasin Bey. Segali Bey, çok küçük bir röportaj.
Yasin nerede kaldın? Geç kaldık.
Ya çok trafik vardı. Şunları hemen. Yasin abi forma hazır abi.
Hemen haber ver.
Dur bakayım konuş şunla.
Git haber ver.
Herkes hazır mı?
Hazır hazır.
Heh. Dur hemen yetiştim. Hadi bakalım.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Saygıdeğer konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni formamızın lansmanı için bir aradayız. 1453 Boğaziçi olarak yeni forma tasarımımız ve yeni ana sponsorumuzu sizlerle paylaşmanın gururunu yaşıyoruz. 1453 Boğaziçi Yönetim Kurulu Başkanımız Haldun Muslu'yu konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Merhaba saygıdeğer dostlar, sevgili futbol sever misafirlerimiz. Yeni tasarımımızla, yeni formamızla ve yeni ana sponsorumuzla ligde fırtınalar estireceğiz. Şimdi size öncelikle yeni ana sponsorumuzu açıklamak istiyorum. Yeni ana sponsorumuz ülkemizin değerli sarraflarından Karlıca Grup.
Ulan sizin ben. Adi herifler.
Bir diğer yeni haberimizde bundan böyle takımımızın kaptanı deneyimli oyuncumuz Yasin Bıçakçı olacak. Yeni ana sponsorumuz ve yeni kaptanımızla bundan böyle çok daha güçlü ve ligde söz sahibi bir 1453 Boğaziçi olarak var olmaya devam edeceğiz.
Şimdi huzurlarınıza yeni ana sponsorumuz Karlıca Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı Cenap Karlıca'yı, Genel Müdür Tufan Karlıca'yı, yeni kaptanımız Yasin Bıçakçı'yı ve çok kıymetli babası eski milli futbolcu İshak Ali Bıçakçı'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Siz de.
Ama ne oluyor burada?
Cenap yaptığını yapacağın. Sen sakin ol. Bir şekilde halledeceğiz.
Teşekkür ederim.
Çıkışta görüşürüz. Sakin ol.
Bıçakçı. Nasıl logo? Beğendin değil mi? Çok yakışmamış mı bıçakçı?
Senin oğlumun takımıyla ne işin var? Bu pis işleri bırakmayacaksın ha.
Karlıca buyuyor bıçakçı. Artık yerel bir Anadolu kaplanı değil. Büyük bir aslan olmaya oynayacağız. Adımızı dünya duyacak.
Adınız batsın.
Yasin Bey'i tek çekelim lütfen.
Zaman büyük oynama, büyük düşünme zamanı bıçakçı. O yüzden alışsan iyi olur. Çünkü bizi daha çok göreceksin. Tanıtımlar, reklamlar, yer gök Karlıca olacak.
Şeytan görsün sizi. Ne halt ederseniz edin. Benden uzak ol da istersen git Mısır'a vali ol.
<laughs> Bugün büyük bir gündür. Rakibini kutla bıçakçı. Bükemediğin eli öp. <laughs>
Lansman bitti. Birazdan futbolcular çıkar. Röportaj yaparız. Kayda hazır olun yani. Yasin Bey. Yasin Bey bir açıklama.
Arkadaşlar lütfen, lütfen.
Yasin Bey. Yasin Bıçakçı'nın modu galiba bugün pek yerinde değil. Yayınımız diğer futbolcuların röportajlarıyla devam edecek. Beklemede kalın.
Ya bir forma bir insana bu kadar yakışabilir mi?
Lan yürü git, dövdürtme bana kendini şimdi.
Karlıcaların soyadını silmek neymiş gördün mü? En son Karlıcaların kökünü kazıyacağım diyordun. Şimdi ise soyadımızı göğsünde gururla taşıyorsun. Her şey bir kenara. Bu bana yeter.
Oğlum feriştahınız gelse bana bu formayı giydiremezsiniz. Anladın mı lan?
Yasin, sakin. Sakin. Bak ağzımız oruçludu da. Keyfimiz kaçmasın.
Neyse siz baba oğul dertleşin. Konuşacaklarınız vardır. Ben kaçar.
Ben bunu öldürürüm ha. Sen bunu öldürürüm bak.
Tamam, sakin. Sakin de bak her yer kamera doludu ya. Şimdi biri görecek, rezil olacağız ha.
Baba, eğer benim adım Yasin'se bana bu formayı kimse giydiremez. Bunu böyle bilin bak. Bunu böyle bilin.
Ula senin adın Yasin de kim koydu senin adını? Ha? Sana diyorum, kim koydu senin adını? De bakayım bana. Bak şimdi eve gideceğiz. Hep beraber iftar edeceğiz ha. Evdekilere, anana, kimseye bahsetmeyeceksin ha bu olaydan. Ağzımızın tadı kaçmasın.
Ya bir benim çıkarsın zaten.
Oğlum da bir dur da. Sen bir bana güven, ben çok meraklıyım ha. Senin bu adamların soyadını taşımana. Arayacağım o Haldun'u, konuşacağım, çözeceğim ya. Oğlum sen bana güven. Sen bana güven. Tamam.
Umarım halledersin baba.
Halledeceğim.
Umarım halledersin.
Halledeceğim. Tamam. Hadi geç kalıyoruz iftara. Hadi canım benim. Haydi iftara kaç kalmayalım. Hadi çocuğum, hadi canım. Hadi benim canım evladım. Hadi yavrum. Hadi gel. Gel.